Ben kendi tahtımı da bahtımı da yaparken toprağın altında ezildim. Susmak, konuşmak, düşünmek ve yorulmak insanla hayat arasında. Bazen vedalar sizleri üzebilir ya da hayatta sağken sizi bırakanlar ömrünüz yaşayalım da diyebilir. Ama siz her zaman sağ çıkmaya bakın. Yaşam, hayat hep sizin elinizde. Bu geceye bir şarkı bırakmak istiyorum müsaaden olursa.
Tabii.
Vay yine mi keder ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler vay. Çileli başım ortasında kışın iyice beter vay. Yine mi keder ama artık yeter.